Merhaba arkadaşlar, ben Mert. Euro Truck Driver'ın ikinci bölüm, ay, ilk bölümüyle devam ediyoruz. Daha demin video çektiydim. Oyun sesi aşırı derecede benim sesimi bastırmış. Yani anlaşılmadığı için diğer bir daha çekiyorum. O bölümde oynadığım için şurada şeysi var. Ama ben sizin için yeniden başlatayım. New Game'deyim. Dikkat diyor. Senin bir bölümün daha var. Emin misin yeniden başlatacaksın diyor. Hemen şurada. Evet diyelim. Eminim. Start. İlk bölümüyle soğuk esprilerle başlamayalım. Mesela espri yapacaktım. Yani bunu bilen vardır. Emin misin diyorlar. Hayır emin değilim, Mert'im falan diyorlar işte. Ama öyle bir esprilerden başlamadan direkt oyunu başlatalım. Tabii bunda hiçbir şey yapmanız gerek yok. Oyun bozuk falan demeyin. Burada uzun bir yükleme yapıyor. Ondan sonra burada soruyor işte. Nasıl oynamayı tercih edersiniz diye. Direksiyon istiyorsanız direksiyonla tıklıyorsunuz. Tuşlarla istiyorsanız tuşlarla, telefonu yöneltmekle istiyorsanız telefon yönetmeyle. Hemen telefon yönetmeyle deyip burada yeşil noktanın üzerine gidin diyor. Tamam diyelim. Ama gidelim. Oyun sesi de hiç gelmiyor. Ama birazcık açalım. Bu yeter herhalde. Hemen az kilometrelik bir yolumuzu seçelim. 200 kilometrelik 6000 veriyor. Bakın arkadaşlar, bir de oyunda şey var. Şurada 663 kilometrelik yolu 5946 euro veriyor. Ama 200 kilometrelik yolu ise 6160 euro veriyor. Yani doğru bir seçim yapın. Ama az gidip fazla para alacağım. Allah, yine mi yani şey hata yaptım. Şöyle ters dönelim. Şurada yerimiz. Yani şöyle gidelim. Yerimize doğru üstün gidelim. Adamımız içinde görüyorsunuz. Şöyle alalım şeyi. Bunu bas. Oo. Bunda bir 6 tane farklı şeyleri var. Bir tanesi böyle yakınlaştırabiliyorsunuzdu. Yakınlaşmıyor ya.
Yakınlaşmıyor. Yakınlaşmıyor be. Neyse boş vereyim. Birincisi böyle. Şöyle arkaya bakacaksınız. Şöyle arkaya bakarak mı gideceksiniz? Ne yapacaksınız artık? İkincisi böyle FPS. Ben böyle oynayacağım. Yani bunu böyle oynamanızı tavsiye ederim. Güzel böyle oynaması. Üçüncüsü üst görünüm veriyor. Dördüncüsü yani diğer tarafından görüntülü veriyor. Beşincisi diğer tarafından, altıncısı ise üst tarafından kuş bakışı gibi. Yani biz ikinci görüntüleme ile başlayalım. Tırımız böyle ön işe yapıyor. Onda da vites değiştiriyor yani arkadaşlar. Tırda hiçbir şey yok. Şöyle dönelim. Tamam. Bu ses sürtüyor bir yerle, yani arka taraftaki şeyimiz bir tarafı sürttüğü zaman öyle bir ses çıkıyor. Cız zız zız diye. Şöyle edelim, biraz daha açalım sesini. Bu yeter herhalde. Bastırmaz inşallah sesimi, bir daha çekmek zorunda kalmam. Allah Allah Allah. Başka yere çıkıyoruz. Diğer tarafa geçiyorduk. Bunun bir de kornası var öyle. Yeşilliği öttürelim. Ya şu arabalara dikkat edin. Çarptığınız zaman 50 euro oluyor. Yani 50 euro kaptırmak istemezsiniz. Bundaki euroları nasıl kazanacağız diyorsanız tabii çalışarak kazanıyorsunuz. Böyle gösterdiğim gibi görev alıp da çalışıyorsunuz. Tabii bunlarda da yani isterseniz boş durabiliyorsunuz. İşe benzetmeye çalışmışlar bu oyunu. GTA'ya benzetmeye çalışmışlar. GTA biliyorsunuz efsane bir oyundur. Polis de var. Evet, onu da söyleyeyim direkt. Karşımızda polis var. Çarptık mı ne oluyor bilmiyorum. Ama çarpmak da istemiyorum. Merak ediyorum. Çarpalım bir ne olacak. Ne oldu la polise? Para sesi geldi. Polis orada hala el hareketi yapıyor. Allah Allah Allah. Geri viteste. Girelim bir. Parıtlı kesme daha. Aa, polis ayaklandı. Tamam. Hiçbir şey olmuyor bunda. Sadece bir zaman kaybı. Tabii onları sollarsınız, gitmezseniz de bayağı bir yani euronuzdan kesiyor. Arkamızdaki aracı yol verelim şöyle. Geç hacı. Geç.
Yok. Boş boşuna iş ettirdiniz ya. Böyle oyunlar işe yapıyor. Bak diğer tarafta bu sefer.
How's the weather up ahead?
Bir de telsizde konuşmalar oluyor. Karşınızda bir kişi var. Ama adamla konuşmak istemiyorsanız şurada Rapid Traffic var. Buna istediğiniz tıklayın.
You can push the pedal to the metal.
Susuyor adam zaten. Ama şöyle düz gidelim, basalım gaza. Bunda bir de akaryakıt var. Onda da işi yapılıyor. Benzin alınıyor. Düz gideceğiniz diyor işte, gördüğünüz gibi. Düz gidelim direkt. Ama vardık gideceğimiz yere. Bunda hiçbir şey yapmanız gerek yok. Bu böyle dursun sadece. Hiçbir ellemeniz gerek yok. Tabii bunda telefonu hiç sağ sol falan yaptırmayın. Çünkü arkada hala tırınız gidiyor. O yüzden. Ama şöyle bir işe tabela veriyor. İşte close dedik mi kapat diyoruz. Yani orada demek ki istediği işe Facebook'ta bağlanan 250.000 euro alın diyor. Yok, biz istemeyiz. Sağ ol. Şurada istasyon bulursak akaryakıt istasyonu iyi olur. Yarısı gel çünkü. Ha, akaryakıt istasyonları zor bulunuyor. Bir de uzun mesafeli yola çıktığınızda neredeyse imkansız bir yol bulunmamak demektir. Tabii işe leveliniz arttıkça kilometre sayısı da bayağı bir artıyor. Ve oynuyordum 136 euro, 136 bin euro mu olduydu? O yüzden euroları almak Allah Allah. Bir de orada neden yavaşladık? Bir de işe bunlar radar var. Radarları hızlıca geçtiğinizde sizden 500 euro alıyor. Ya onun da 500 euro vermek istemezsiniz. İşe yani euro çalıştıkça euro alıyorsunuz. Eurolarda da işe yapıyorsunuz. Araç alıyorsunuz. Arabanızı süslüyorsunuz. Her şeyden yapıyorsunuz. Yani şuradan dönelim ve çarptık be. Çarpmadan dediydik. Hemen girelim şöyle. Harfiyatlıyız. Şöyle park yerlerinde sakın siz kendiniz park ettirmeyin. Yani iyi park ederim ben falan demeyin. Ha, siz bilirsiniz, yaptırdığınızda arkanızda vagonunuz kalıyor. Vagon kaldığı için de yani şey oluyor, çıkmanız zor oluyor. Tabi girdiğimiz an gördüğünüz gibi şu out park yazıyor. Bunu yes dediğiniz mi o otomatik olarak size park etti diyor. Ve altınızdaki vagon alıyor sizde. Şuradan close diyelim ve geri vitesi takalım. Ben neden böyle ettim? Can sıkıntısından ettim. Ama şurayı bir dakika arkadaşlar. Süsleme falan demişken şurayı para da kazandık, hatta şurayı durduralım tırımızı.
Akaryakıt almada iş yapıyorsunuz arkadaşlar. Girdiniz, yeşil noktaya geldiniz. Allah Allah, burada bir şeyler diyor, ben nasıl yapacağım demeden şurada anahtar resmi var. Start stop yazıyor. Onu bastığınız zaman motorunuz duruyor. Orada yeşil kırmızı yazılar çıkıyor. Onu yeşil tıkladığınız zaman otomatik olarak yükletiyor. Hemen size şurada gördüğünüz gibi şey vardı. Hemen şunu kapatalım. Şurada iki çizgi var. Tabi bunda da ışıklarımız var. Biri 6 veriyor. Tabi motorumuz durdurduğu için göstermedi. Bir tanesi 6 veriyor. İkincisi düz veriyor. Üçüncüsü yok. Bir cam sileceklerimiz var. Biri hızlı, biri yavaş olmak üzere. Kapatalım. Hemen şurada haritamız var. Harita ise ülkeleri gösteriyor. Hangi ülkede olduğumuzu görüyorsunuz. Geri geldik mi? Şurada müziklerimiz var. Müziklerde sizin müzik olduğunuz olanlar çalıyor. Radyo gibi. Bir de fotoğraf var. Fotoğraf da sizin tırınız kendisininkini çekebiliyor. Bak şöyle ettik mi? Fotoğrafını çekti. Tamam. Save dediğinizi kaydetmesi lazım. Ama bu da bazı işler gerekçesi. Ama bazen de kaydetmiyor. Sosumuz var. Sos. Ya özel durumlarda basın. Ben şimdi göstermek için bastım size. Tabii bunu close dediğim zaman, yani kapat, hayır içeri ettiğimiz zaman kırmızıyı bastığımız zaman kabul etmeyecek. Ama tabii 2500 euronuzu alıyor. Bayağı bir euro. Tırınız böyle ilk size verdiğinde. Sonra buradan işe tıklıyorsunuz. Arkadaşlar şurada tır resmi var. Onun altındaki yeri anahtarlı bir şeysi var. Bunu tıkladığınız zaman böyle işler çıkıyor. Rengini değiştirebiliyorsunuz. Bu kalsın. Tabii işlerden bir dakika arkadaşlar. Şuradaki işe tıkladığımızda burada yazı çıkıyor. Hemen sizin için şuraya işe yazalım. Bir dakika arkadaşlar. Ha. Şuraya oyun zamanı yazalım. Artık orada oyun zamanı yazıyor. Burada korumalıktır, işeydir. Buralardan seçebiliyorsunuz. Şöyle edelim. Şuraya 2 diyelim. Burayı ışıklandıralım. Tırımız bayağı güzel oluyor. Bunu ben gerek duymadım antene. Şurada 500 bir şey verelim. Lastiklerimizi son model lastik yapalım. Arka lastiği de.
Hemen 9000 euromuz işi oldu. Ama şunu şöyle edelim. Yok. Buna gerek duymuş neymiş? Tamam, o da olsun. Bunu da koyalım. Başka ne kaldı? Burayı da tamam, o yapmışız onu. Bitti. Tamam, her şeyimizi yaptırdık. Boyatmayacağız mı? Bu ya bayağı pahalı zaten. O yüzden onu... Aa, gitti be. Neyse. Onu gördüğünüz gibi gösterelim. Tırlar da var bir sürü. Böyle moneyimiz şurada. Orada paraları var. Bir sürü. Pahalı hepsi de. 79 var bir. En ucuz 79.000 herhal. Bakalım, evet, en ucuz 79.000. En güzeli de bu. Pahalı hatta 107 milyon. 107.000. Pardon arkadaşlar. Bu da güzel. Yani güzellerin olduğu yanıncası burada da şeyleri var. Göstergeleri de. Bizim tır tabi en ezikleri. Bu da bak. Bu bayağı işi güzelmiş. Görünüşü de hatta işte bizimki burada dandik gibi. Tabi bu da pahalı. Bir dakika arkadaşlar, şurada en güzel şunu tabi işi olmuyor, kabul etmiyor, paranız yok sizin diyor. Bizim tır mı oldu la bu? Olmamış. Neyse arkadaşlar, bunu burada sonlandıralım. Başka videoda görüşmek üzere. Bunu beğendiyseniz Allah, hayır hayır hayır. Bu videoyu beğendiyseniz like atın. Like attıkça baya bir bu videosu devam edecek. Başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.